Şimdi nereye kaçıyorsun Bob?
Hey Henry, bize bir gösteri borçlusun.
Bunu düzeltebilirim. Gülmek mi istiyorsunuz? <laughs> Ya da ağlamak.
Mizah anlayışını kaybettin Harry.
Ben daha çok duygu çeşitliliği kazandığımı düşünmek isterim Uğur Böceği. Bundan sonra ben psikomedyenim.
Şirin isim. Bu konuda nasıl hissetmeliyim bilemiyorum.
Bundan sonra insanlar beni ciddiye alacak ve korkudan titreyecekler.
Sakın ona bakma.
Sorun değil. Zaten ürkünç palyaço yüzlerini sevmem.
İltifat için teşekkür ederim. Yakalayın şunu.
Akuması kırmızı burnunda olabilir.
Bunu ben hallederim. Çelik!
Acele etme, onunla göz teması kurmadan yaklaşmanın bir yolunu bulmalıyız.
Ne?
Kovalamaca mı oynamak istiyorsunuz?
Bir komedyen olarak hiç komik değil.
Aslında sorunu da bu. O artık insanları güldürmek istemiyor. Şanslı tılsım! Makyaj seti mi?
Tarzını konuşturmak için mükemmel.
Tabii ya. Onu gözüm kapalıyken yenebilirim.
Kelime anlamıyla mı?
Evet, sen benim gözüm olacaksın kedicik.
Zekice Lady'm.
Ha, kaybettin sevgili dostum. Bu çok üzücü.
Aa, olamaz.
Ne kadar güzel bir duygu psikomedyen. Mucizesini ele geçir.
Şimdi Uğur Böceği.
Ha ha!
Hey, bu adil değil.
Kara kedi şimdi.
Kediklizm.
Artık kötülük yapamayacaksın. Ne?
<laughs> Siz bir avuç amatörsünüz. <laughs> Bu sefer seni yakaladım.
Bu yaptığının bedelini ödeyeceksin psikomedyen.
Oo, onu kızdırmak çok kötü bir fikirdi. Hey, ben bir şey yapmadım.
Elbette yapmadın, hiç yapmıyorsun.
Sinir bozucu değil mi kedicik?
Lady'm, işimiz artmaya başladı.
Hey, beni hemen yere bırak.
Kaçmalarına izin verme. Uğur Böceği tam orada.
Beni yenmek istiyorlarsa gelip oyunumu izlemeleri gerek. Son gösterilerini sunacakları sahneyi de ben seçeceğim.
Lady'm, psikomedyen duygularını kontrol etmeni engelledi. Nefes al ve sakinleş, tamam mı?
Ben gayet sakinim. Sinir bozan kedi tavsiyesiyle sinirimi bozan sensin. Ha! Bir de şu etraftaki ilanlar beni çileden çıkarıyor.